Minyonlar harekete geçti.
Selam arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün solo lane'de Garen oynayacağım ve karşımızda da Nasus var. Bakalım nasıl bir maç geçecek, hep beraber izleyip göreceğiz. Nasus'a karşı lane'de oynaması birazcık zor olacak. Adam sürekli safe takılıp farm yapacak. Buna birazcık dikkat etmemiz lazım.
Gazabımı sen de tadacaksın.
Büyük ihtimalle jungle'ına yardım etmeye gitti. Ya da şuradaki çalıda mı? Yok, değilmiş.
Mutlak adalet getiriyorum. Karşıma çıkma aptallık. Karşında bir ilah duruyor.
Lane'i pushlayıp lane'le beraber bunu dürtmeyi deneyeceğim.
Diz çök.
Bu adam sürekli E basacak galiba minyonlara. Mana item almış bir de.
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Adam yaklaştığı zaman gelip kafasına bir tane Q vuruyoruz.
Bu buldum.
Hem hasar atıyoruz hem de hortlağın pençesini stacklemiş oluyoruz.
Dünyaya düzen vereceğim.
İlk kan döküldü.
Güzel kestik.
Katledildi.
Flash'ı kullanmadan da kesebilirdik ama adam flash'la kaçtığı için mecbur kullanmak zorunda kaldım.
Mutlak adalet getiriyorum.
Hemen burayı pushlayıp base atacağım.
Rakip katledildi. Takımından biri katledildi.
Bu arada ilk item İlah Sindiren alacağım. İlah Sindiren'le beraber Garen oynaması daha zevkli.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Bu arada arkadaşlar Discord sunucuma gelmek isterseniz açıklamalar kısmında ve başa sabitlediğim yorumda linkini bulabilirsiniz. Ayrıca videolardan keyif alıyorsanız videoya bir like bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Midlane'imiz gank yedi ama ölmedi, güzel. Lee Sin buna gelirse keseriz, flash yok.
Geliyorum.
Gel direkt at insek. Çok iyi. Direkt free kill abi, adamın flash yok. Daha 4 level zaten.
Takımından biri katledildi.
Aslan.
Buradan kuleye birazcık vurmak istiyorum. Geliyorum sana kardeşim. Dayan.
Rakip katledildi.
Dünyaya düzen.
Takımından biri katledildi. Seriye bağladım.
Burayı birazcık kötü oynadım ben ya. Benim yüzümden öldü çocuk. Kurtarabilme imkanım vardı. Neyse, sağlık olsun. Keşke lane'e gelmeden base atsaydım ya. Buradaki farmlar üzerime gelecek zaten. 13 saniye ultim geliyor. Ignite'la beraber bunu keserim.
Karşında bir ilah.
Flash'ı benimle aynı anda gelecek. W'su çok kanser ya.
Mutlak adalet getiriyorum.
Neyse, bu adamla uğraşılmaz abi. Şuraya pushlayıp base atalım.
Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Aranızda bir aslan var. Bana boyun.
Güzel kestik bunu. Katarina bana geliyor galiba. O gelene kadar pasifimden canım dolar zaten.
Dünyaya düzen gelecek.
Bu arada ayakkabıyı Merkür aldım. Hem Katarina için hem de Wukong'un ultisi için. Oyunun ilerleyen safhalarında armor itemları kasarız.
Şekil verin.
Geliyorum oraya.
Vadinin alametini katletti. Takımından biri katledildi.
İmkanı yok, onu yakalamayız. Çok boş yere flash'ımız gitti.
Bir ilah duruyor.
Seriye bağladım.
Karşıma çıkmak aptallık.
Ultim geliyor aslında ya.
Mutlak adalet getiriyor.
Seni suçlu buldum.
Durulamıyorsun.
Q'yu vuramadım ya. Ultisini bozacaktım adamın.
Katledildi.
Burada Nasus bana yaklaştığı zaman E'yi kapatıp hemen düz vuruş attım. Bunun sebebi İlah Sinirlerinin pasifinden can yenilemek için. İlah Sinirlerinin pasifi bir yetenek kullandıktan sonraki düz vuruşunuz can yenilemenizi sağlıyor. Roket kemer çok pahalı bir item artık. Onun yerine Zafer Efsun'u mu alsam diye düşünüyorum da roket kemeri kaçmak için de kullanabiliriz. Bir tane cellat aldım. Cellatı şimdi tamamlamayacağım fani atratını. Hemen ikinci item gün ateşi alacağım. Birazcık tanklaşmak istiyorum. Rakipte zaten cana oranla gerçek hasar vuran bir şampiyon olmadığı için can kasmamızda herhangi bir sorun yok.
Bir aslan.
Nasus da AP kasıyor zaten. Bunu rahatlıkla eritebileceğiz demek oluyor yani.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Rakip takım ejderi çaldı. Takımından biri katledildi.
Bu adama dive atsam acaba kesebilir miyim ya?
Kule saldırı altında.
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Pek emin değilim. Şuradaki elekleri alalım. Boş yere ölüp bu adama kill vermeyelim hiç.
Tadacaksın.
Bir rakibi katledildi.
Ölmem herhalde ya. Güzel. Burası birazcık riskliydi ya. Öldüremeyeceğim diye çok korktum. Wukong ve Katarina midde zaten bana kimse gelmez. Buradan kuleyi açabilirim.
Takımından biri katledildi.
Karşıma çıkman aptallık.
İlk kule yerle bir oldu. Orta kule saldırı altında.
Aldık abi kuleyi. Hemen bir base atalım burada. Katarina bayağı sıkıntı çıkaracak ya. Bayağı fed olmuş.
Kule yıkıldı.
Katarina'nın ultisini bozabiliriz aslında biz. Sıkıntı çıkarmaz fazla. Ayrıca Lee Sin de ultiyle bozar. Bu kadar counter varken rahat oynayamaz diye düşünüyorum. Ejder'i çaldırmamız kötü oldu birazcık. Nasus şurada golemlerdeydi ve şuraya ward'u vardı. Şunları alalım ki stack alamasın adam.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Bu adamı kesebilir miyim acaba ya? 2 level diff attık. W attığında Q atacağım. Neyse yakalayamayız, Q atmanın anlamı yok.
Aranızda
Katarina ve Wukong'u görmüyorum. Bana yakın olabilirler. Buradan bir tık geriye çıkalım. Katarina bottaymış.
bana boyun
Takımından biri
Kardeşim yardım edeceksin mi?
Mutlak adalet getiriyorum.
Aa! Kafamıza Jinx ultisi yedik ya. Wukong ilah sindirenle beraber bayağı vuruyor ya.
Gazabımı sen de tadacaksın.
Ne? O can yenileme öyle?
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Hadi hadi oyna buna. Oynayamayız. Arkasından Jinx çıktı.
Adalet getiriyor.
Flash atan kimdi? Wukong beni nasıl eritebiliyor? Birazcık dikkatli oynamamız lazım. Wukong bayağı fed olmuş, eritiyor bizi. Artı Okyanus ejderi, ilah sindiren, Q'su falan filan bayağı can yeniliyor bu adam. Ejderi çaldırmasaydı keşke ya.
Dünyaya ben şekil vereceğim.
Karma ile beraber oynayabiliriz ya. Karma güçlü bir support.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Burada bekleyeceğim. Umarım wardları yoktur.
Rakip seriye bağladı.
Ne yapıyorsun orada kardeşim? Dön işte ejdere ya. Salın ejderi, salın. Aha of, çıldıracağım ya. Şimdi mantık olarak ben bu adamdan 2K fazla yani farmım. Ama kesemiyorum.
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Çık çık çık, reli aldık, kaç.
Mutlak adalet getiriyor.
Bunları toplayabilirsem burada çok iyi olur ya.
Bağladı. Buraya kadar. Orta kule saldırı altında.
Aramızda bir aslan.
Buraya kadar. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Dünyaya düzen gelecek.
Çok iyi. Maçı topladık ya. Hemen bir base atalım. Ölümün nası bitti. Birazcık oyuna fokuslandığım için çok sessiz kalmış olabilirim. Bayağı para birikmiş bizde ya. Bir tane Sterak mı alsam yoksa Randuin mi alsam ya? Randuin alacağım. Randuin alacağım. Daha sonra Celat'ı satıp başka bir tank item alabiliriz. Bizimkiler barona girmiş. Doğru bir karar. Güzel. Şimdi bu baronu güzel kullanmamız lazım. Bir base atmak istiyorum. Item'ım bitti zaten. Son item koruyucu alabiliriz aslında ya. Vayne ölme be kardeşim ya. Burayı kaybederiz. Keşke solodan çıkmasaydım.
Seni suçlu buldum. Aranızda bir aslan.
Lulu'ya dön bir anda. Ya bas işte şu ultini ya. Adamı tek boşta yakalamışız burada. Niçin basmıyorsun ultini? Nasıl soloda dümdüz farm yapıyor abi. Bomboş hiçbir şey yapmadan adam sadece farm yapıyor. Ne fight'a geliyor ne bir şey yapıyor. Sadece dümdüz oraya gitmiş lane'e.
Karşında bir ilah dur.
Bu maçı taşıyabilirim belki. Geliyorum bir de. Oynayabiliriz. 5v5'imiz güçlü şu an. Umarım kazanabiliriz. Kazandık galiba.
Dünyaya ben şekil.
Rakip katledildi. Rakip katledildi.
Bu ne abi? Herkeste Zhonya var. Tamam sal al kuleyi. Top lane'e gideceğim. Top lane'da da kule açalım. Şu an güzel oldu ya. Adamlar kestik. Bayağı da kule açtık.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Seni suçlu.
Yani niçin zorluyorlar anlamıyorum ama. Umarım bir gün doğru kararlar vermeye başlarlar.
Dünyaya düzen vereceğim.
Güzel, hemen base atalım. Kademeciler çıkmış. Ona yetişmemiz lazım. Sen de çık kardeşim buradan, ölme. Bunu satacağım. Koruyucu alacağım.
Gazabımı bununla dağıtacağım.
Biraz daha para olsaydı belki gün ateşini değiştirirdim de. Neyse bu şekilde kalsın. Bottan da kule açılırsa çok iyi olacak. Çok iyi açıldı. Şu an maçı bir tık rahatlattık ya. Bunu çaldırmayız umarım.
Aranızda bir aslan var.
Hadi Lee Sin, güveniyorum sana kardeşim. Çok iyi.
Dünyaya ben şekil veriyorum. Seni suçlu buldum.
Burada satmayalım da. Şu taptaki kuleyi açabiliriz şu an.
Karşında bir ilah var.
Adam benim kucağıma geliyormuş zaten ya. Çok kötü flash attım. Jinx tarıyor, çıkın.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Yok yani illaki zorla diyorlar ki biz kaybetmek istiyoruz. Baron gidiyor şu an, barondalar.
Aranızda bir aslan dolaşıyor.
Rakip takım Baron Nashor'u katletti. Üst kule saldırı altında. Kule yıkıldı.
Bana boyun eğ. Mutlak adalet getiriyorum.
Güzel, bir kişiden baron eksildi. Vayne'in güzel oynaması lazım. Güzel konum alması lazım. Hemen bir base atalım burada. Item değişikliği yapmam lazım ya. Eritiyorlar beni. İlah sinirini satıp Warmog alsam.
Gazabımı bununla yapacağım.
Bunu da satıp bir tane gargoyle alsam.
Aranızda bir at.
Aralarına girip tanklarım diye düşünüyorum ya. Bu arada arkadaşlar sizlere de bir tüyo vereyim. Garen ultisi gerçek hasar olduğu için hiçbir şekilde hasar azaltmadan etkilenmiyor. Şuradaki fight atlatalım, anlatmaya devam edeceğim. Bunu direkt ultiyle çıkaracağım. Vayne bitiriyor abi, bunlara base attırtmayalım. Çok iyi, Vayne bitirdi. Maç birazcık böyle kazanmalı kaybetmeli falan bir şeyler oldu ama eninde sonunda kazandık. Ben az önce bir şey anlatıyordum, yarım kaldı. Garen'in ultisi gerçek hasar olduğu için herhangi bir şekilde hasar azaltmalardan etkilenmiyor. Yani Gargoyle'i kullandığınız zaman %40 hasar azaltma veriyor ya, o ultinizdeki hasarı azaltmıyor. Yani Garen'e Gargoyle alıp rahatlıkla oynayabilirsiniz. Hemen şöyle hasarları da gösterelim. Biraz uzun ve yorucu bir maçtı. 35k hasar atmışız. Karmayla neredeyse aynı bir hasar. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videodan çıkarken videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca videosunu çekmemi istediğiniz şampiyonlar varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.